PeykhaneAnimasyon dersleri 5. günündeyiz. Bugünkü dersimizde kameraları ve kameralarla alakalı özellikleri işleyeceğiz. İlk kısmını hızlıca anlatacağım. Detayları dinlemek isteyen, daha geniş dinlemek isteyen, beraber yapmak isteyen arkadaşlarımız devamını izleyebilir. Öncelikle hemen bir tane sekans oluşturuyorum. A1 dedim. Save kaydettim. Sekansime hemen bir tane kamera ekledim. Kamerama ikinci kameramı ekliyorum. Üçüncü kameramı ekliyorum. Birinci kameramın ayarlarını yapıyorum. Transform geldim. Yaklaştım ve kapattım. Evet. Sadece buraya kadar birinci kameram. İkinci kamerama gidiyorum. Burayla işim bitti. İkinci kameram ikonuna tıkladım. Hemen ikincisinin açısına gidiyorum. İkincisinin açısı aşağıdan yukarıya doğru geleceğim. Hemen ayarlarını açıyorum. Bulanıklık var. Bulanıklığı gidermem için ikinci kameramı seçtim. Detaylardan Connect kamera setting, focus setting, damlalama tıkladım. Netleştirmek istediğim yere bir defa tıkladım. Sonra buradan E tuşuna basarak yukarıya doğru şu zaman çizelgemdeki yerine geleyim. E tuşuna basarak yukarıya doğru çıkıyorum. Sonra tekrar buraya bir ikon koydum. Sonra üçüncü kameramın açısından bakmak istiyorum. Üçüncü kameram. Birinci kameram kapattım. İkinci kameram kapattım. Üçüncü kameramın açısı hemen yukarı çıkıyorum. Hemen üçüncü kameramı arkadaşlar 135'ten hareketlendireceğim. Evet, transform'a ekledim. Farenin sol tuşuyla şöyle bir tur atacağım ama nerede atacağım? Yanlış yaptık. 135'e geldiğimde şu şekilde emin olduğuma bakıyorum. Kamera 3'ün evet aktif ve şimdi oraya koydum.
Evet. Şimdi arkadaşlar bakın, benim bütün kamera render alırken render benim kamera cuts'taki görüntüleri render alıyor. O yüzden buraya eklemek istediğim ikinci sırada hangisi olsun? Şeyi kaçırdık. Burada kamera 2'yi tekrar alıyorum. Kamera 2'yi aldım, yerleştirdim. Kamera 2'm nerede bitiyor? Şurada bitiyordu kamera 2'm. Hatta yok, şurada bitiyordu. Geldim. Kamera 3'ü alıyorum. Kamera 3 de burada. Şimdi kontrol edelim. Bakın kamera 1, kamera 2, kamera 3'ün 3'ten bakıyorum. Şimdi kamera cuts'tan bakıyorum. Kamera cuts'tan baktığımda arkadaşlar hepsi de görünecek. Geliyor. Evet, geldi. Şunu birazcık daha genişletmek istiyorum. Şurası herhalde öyleydi. Evet, render alıyorum. Bu kadar.